Hızlı hızlı. Gel bakalım. Şimdi hadi gel bakalım. Senin adın ne?
Yusuf.
Kimin oğlusun?
Sadrettin'in.
Peki ne kazandın bu yarışmada?
Ne bilmiyorum.
O elindeki çikolatayı kazanmadın mı?
Kazandım.
Tamam peki. Senin adın ne?
Halefe.
Ne?
Halefe.
Aa, kimin oğlusun?
Kubuyun.
Kubuyun oğlusun. Peki. Senin adın ne?
İbrahim Değirmenci.
İbrahim Değirmenci adın. O babanın adı olmasın?
Babam adı ben de Ömer Faruk.
Senin adın da Ömer Faruk. Maşallah. Peki. Senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet. Peki kimin oğlusun?
Ben.
Kimin oğlusun?
Mevlüt.
Mevlüt'ün. Tamam. Senin adın ne?
Akif.
Akif. Peki sen kimin oğlusun?
Ne zaman?
Tamam peki. Ne kazandın bu yarışmadan?
Çikolata.
Çikolata güzel mi? Tamam peki. Hadi görüşürüz. Hadi el sallayın bir de.